Merhaba arkadaşlar, 20 Şubat Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 21.45 İngiltere Championship Ipswich Rotherham maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ipswich oynadığı en son karşılaşmada West Brom'la 2-2 berabere kalmış. Preston'u 3-2, Maidstone'a 2-1 mağlup olmuştu. Leicester'la 1-1 berabere kalıp Sunderland'i 2-1 yenmişti. Rotherham'ın form durumuna baktığımızda Hull'a 2-1, Leeds'e 3-0, Southampton 2-0 mağlup olmuş. Middlesbrough'la 1-1 berabere kalıp Stoke'a 1-0 mağlup olmuştu Rotherham. İsviçre Rotherham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 22 Avrupa Şampiyonlar Ligi Inter Atletico Madrid maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter oynadığı en son karşılaşmada Roma'yı 4-2, Juventus'u 1-0, Fiorentina'yı 1-0, Napoli'yi 1-0, Lazio'yu ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Atletico Madrid'in form durumuna baktığımızda Sevilla'ya ve Atletico Bilbao 1-0'lık skorlarla mağlup olup Real Madrid'de 1-1 berabere kalmıştı. Vallecano'yu 2-1, Valencia'yı ise 2-0 mağlup etmişti Atletico Madrid. Inter'le Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans ve 3.5 alt combo.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis
iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
iddaa taktikleri
Hoşça